Avuçlarımızda hayallerimizi dizelim. Bir de düşüncelerimizi. Serpiştirelim dünyaya sevgi tohumlarını. Filizlensin inadına. Göğüslerimiz kabarıversin en kralından, sabırla ve azimle. Bugünden yarına ve yarınlarda aydınlanıversin yüreklerimiz. Elbet doğacaktır sabah güneşi bir gün, kırgın çiçekler üstüne. Bir mazlumun ahında kopuverir kıyamet, gözyaşında sel olur. Gözyaşı toprağa dökülüverirse kış biter, bahar olur, yaz olur. Dillerinde dualar semaya yükselirse Hakk'ın rahmetiyle olur. Bugünden yarına ve yarınlarda aydınlanıversin gönüllerimiz. Elbet doğacaktır seher güneşi bir gün, kırgın çiçekler üstüne.